Abi
Haydut çekirdeğini alacak.
burnumu ısırırsanız kötü.
Aa, otur buraya otur işte bak. Gel otur. Gel.
Gel oğlum.
Gel çekirdeğim burada gel.
Bak abi uzaklaştırdı işte.
<laughs> Tut oğlum. Ne diyor oğlum o? Ne diyor oğlum o? O da ısırmaz zaten.
Biliyorum biliyorum. Hadi gel.
Çe çekirdek çek.
Yok. Sadece
Tamam bak.
Patlatma onları, patlatmazsın Hakan.
sadece havlıyor ya.
Onlar şişiriliyor.
He.
Sadece havlıyor. Yok otur.
Tamam.
Otur oğlum.
Tamam.
Yok otur.
Şu an Kutsi de korkuyor onun yanına gidince.
Abi Kusi yanına geçmiyor yanına.
Hayır ben korkmuyorum. Otur abi.
Tamam hadi gel buraya.
Abi o şuraya oturur musun işte?
Ama ben yanına oturmuyorum.
Haydut.
Yanında değil ya, şu
Çekirdeğini çitle.
Hadi gel.
yanıma otur işte. Yanıma otur şuraya.
Buna ne Zeki?
Gel otur.
Abi
Haydut çekirdeğini alacak.
burnumu ısırırsanız kötü.
Aa, otur buraya otur işte bak. Gel otur. Gel.
Gel oğlum.
Gel çekirdeğim burada gel.
Bak abi uzaklaştırdı işte.
<laughs> Tut oğlum. Ne diyor oğlum o? Ne diyor oğlum o? O da ısırmaz zaten.
Biliyorum biliyorum. Hadi gel.
Çe çekirdek çek.
Yok. Sadece
Tamam bak.
Patlatma onları, patlatmazsın Hakan.
sadece havlıyor ya.
Onlar şişiriliyor.
He.
Sadece havlıyor. Yok otur.
Tamam.
Otur oğlum.
Tamam.
Yok otur.
Şu an Kutsi de korkuyor onun yanına gidince.
Abi Kusi yanına geçmiyor yanına.
Hayır ben korkmuyorum. Otur abi.
Tamam hadi gel buraya.
Abi o şuraya oturur musun işte?
Ama ben yanına oturmuyorum.
Haydut.
Yanında değil ya, şu
Çekirdeğini çitle.
Hadi gel.
yanıma otur işte. Yanıma otur şuraya.
Buna ne Zeki?
Gel otur.